Ve Ramazan gelir. Rahmeti, muhabbeti, bereketi, mağfireti, iyiliği alır ve Ramazan gelir. Tıpkı Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'i alıp bir kutlu gecede getirdiği gibi kalplerimize bir seneden sonra bir kez daha Kur'an-ı Kerim'i bırakmak üzere Ramazan gelir. Merhabalar, ben Melike. Bugün Seyyahıye programında Ramazan konusunu ele alacağız. Bugün parkları gezip insanların pandemi sürecinde Ramazan'da özledikleri şeyleri öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Soru sorabilir miyim?
Tabii ki de sorabilirim.
Ee, Ben Melike, sizi tanıyalım.
Ben de
Ee, bu sene pandemi sebebiyle geçmiş Ramazanlardaki gibi yapamayacağım, senin özlediğin bir şey var mı?
Tabii ki de var. Birlikte iftar yapmayı özlüyoruz. Sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla birlikte aynı sofrada oturamayacağız. Bu sofraları özlüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ee, şurada bir abi var, hemen onun yanına gidelim. Ee, merhaba, sizi konuşalım.
Merhaba.
Ee, ben Melike, sizi tanıyalım.
Yunus Emre ben.
Ee, size bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii.
Ee, bu sene pandemi sebebiyle geçmiş Ramazanlardaki gibi yapamayacağımız, e, sizin özlediğiniz bir şey var mı?
Bu sene pandemiden dolayı iftardan sonra teravih namazlarını kaçıracağız. Ee, şehrin en güzel camilerinde yer bulabilmek için iftardan sonra hemen çıkıp ailemizle, çoluk çocuk komple teravih namazında oluyorduk. Olamayacağız. Bizi en çok üzen şey bu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şurada da abla var, hemen onlara da soralım. Ee, merhaba.
Aynen.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, size bir şey sorabilir miyim? Ee, ben Melike, sizi tanıyalım.
Tabii ki buyurun. Ben Yasemin.
Ee, size bir soru soracaktım. Ee, bu sene pandemi sebebiyle geçmiş Ramazanlardaki gibi yapamayacağımız sizin özlediğiniz bir şey var mı?
Evet, tabii ki var. Ee, biz mahalledekilerle beraber toplanıp mukabele yapardık bir, birimizin evinde. Şimdi onu yapamıyoruz. O da online oldu. İnternetten yapmak zorunda kalıyoruz.
Hı, Evet, teşekkür ederim. Evet, bu sene bunları yapamayacağız. Ama yapabileceğimiz şeyler var. Savaşın çocukları var mesela. Veya Afrika'da bir lokma ekmek bekleyenler. Çevremizde ihtiyaç sahipleri var mesela. Fitre, zekat ve bağışlarımızda onları da unutmayalım. İbadet dolu hayırlı Ramazanlar.